Adjective mi, adverb mi? Buna bakıyoruz. Değil mi? I like fast cars. Buradaki adjective. Yani kelimenin tipi önemli değil. Bakın fast zarfı da aynı, sıfatı da. Durduğu yer önemli. I like fast cars burada sıfattır. Hızlı arabalar. Hızlı araba sürmeyi severim. Hızlı arabaları sürmeyi severim. I like to drive fast. Burada ne diyor? I like to drive fast. Arabaları hızlı sürmeyi severim. Buradaki fast zarftır. I like yani adverb'tür. I like to drive fast cars fast. Hızlı arabaları hızlı sürmeyi severim. Buradaki birinci fast sıfattır. İkinci fast nedir? Adverb'tür. Yani zarftır. I like very fast cars. Bakın buradaki very de e, zarftır. Sıfatları zarflarla kuvvetlendirir. Çok hızlı arabaları sürmeyi severim. Bir başka örneğimizde de e, zarfların sıfatları nitelediğini gösteren başka bir örneğimizde de she is terribly sorry diyor. Yani çok üzgün, pişman, kötü şekilde pişman. Görüyorsunuz terrible bir zarftır ve ne yapmış? Sorry yani bir sıfatı güçlendirmiş. Okay.